Merhaba. Açıköğretim Sistemi İthalat ve İhracat İşlemleri ders kitabının 5. ünitesi olan Dış Ticarette Kullanılan Belgeler konusu ile karşınızdayım. Program süresince ticari belgeler ve sigorta belgeleri başlığını ele alacağım. Uluslararası ticaret, makro planda Dünya Ticaret Örgütü'nü kuran anlaşma, iki taraflı veya çok taraflı anlaşmalar, ülkelerin kendi ulusal mevzuatı, uluslararası ticari teamüller ve geleneklere göre yapılır. Yapılan ticari muamelelerin güvenilirliği ve tartışmalara meydan vermeden işleyebilmesi için ilgili belgelerin düzenli, birbiriyle irtibatlı ve kurallara uygun olarak tanzim edilmesi gerekir. Bu nedenle sözü edilen belgeler, uluslararası mal akımlarının aksamaması için hayati öneme sahiptir. Küreselleşmenin boyutları göz önüne alındığında sözü edilen önem daha iyi anlaşılabilir. Gerçekleştirilen herhangi bir ihracat ve ithalat işleminde yurt dışına gönderilen malın gümrük, teslim, banka ve benzeri işlemleri esnasında kullanılan bazı belgeler mevcuttur. Bunları genelde ticari belgeler, sevk belgeleri, sigorta belgeleri, ihracat ve ithalat için gerekli diğer belgeler şeklinde 4 grupta incelemek mümkündür. Ticari belgeler, bu tür belgelerden anlaşılan genellikle malın normal alım-satım işleminde de kullanılan faturalardır. İhracat işlemlerinde de normal ticari faturaların yanında bazı isimler altında başka türden isimlendirilmiş faturalar da kullanılır. Proforma fatura. Satışa konu olacak malın nihai satış işleminden önce ihraççının ithalatçıya yapmış olduğu teklifi içeren bir faturadır. İhracatçı, hangi esnaftaki malı ne kadar ücret karşılığında satmak istediğini normal satış gerçekleşiyormuş gibi bir faturaya işler ve alıcıya gönderir. Bir tür teklif mektubu niteliği taşıyan bu fatura, üzerinde proforma fatura ibaresini taşır. Bu faturadaki fiyatlar kesin değildir. Ancak ihracatçı ile ithalatçı arasındaki satış sözleşmesi tamamlandığı takdirde kesinleşen fiyatlar çerçevesinde bu belge ticari faturaya dönüştürülür. Bankalardaki ihracat ve ithalat işlemlerine konu olan asıl belge, ticari fatura olup proforma faturanın herhangi bir işlem için kullanılması söz konusu değildir. Ticari fatura, malın satış sözleşmesi çerçevesinde nihai satış işlemleri gerçekleştirildikten sonra ihracatçı tarafından düzenlenen belgedir. Vergi usul kanununa göre gerekli olan bilgilerin yanında dış ticaret işleminin gerçekleşebilmesi için şu bilgilerin de ticari faturada yer alması gerekir.
İhracatçı firmanın ticaret ünvanı ve adresi, İthalatçının adı, soyadı veya ticaret ünvanı ve adresi, satışa konu olan malın ambalajı üzerindeki markalar, malla ilgili bütün bilgiler, malın tanımı, ödemenin nasıl yapılacağı, malın teslim şekli, ihracatçının imzası ve faturanın düzenlendiği tarih. Faturaların ticari ilişkilerin ve fiyat belirlenmesinin tespitinde ana belge niteliğinde olmasından dolayı gerek vesaik mukabili gerekse akreditifli işlemlerde malların cins, miktar ve fiyatlarının bilinmesi ve diğer belgelerdeki bilgilerle karşılaştırılmasını temin maksadıyla bankaya diğer belgelerle birlikte ibraz edilmesi gerekir. Ticari faturaların akreditif işlemlerinde mutlaka akreditif şartlarına uygun olarak düzenlenmesi gerekir. Aksi takdirde akreditifin rezervi yoluna gidilebileceği gibi söz konusu faturanın da orijinal fatura olarak işlem görmesi engellenmiş olur. Bu nedenle akreditifli bir işlemde şu hususların faturada bulunmasını veya eksik olmamasına özel olarak dikkat etmek gerekir. İthalatçının ünvanı ve adresi akreditif mektubunda belirtilene mutlaka uymalıdır. İhracatçının ünvanı ve adresi yanlış yazılmamalıdır. İhracatçı tarafından düzenlenmiş olmalıdır. Malların tanımı akreditif mektubundaki tanıma harfi harfine uymalıdır. Akreditif mektubundaki mal tanımı bölümünde proforma faturaya ve satış sözleşmesine atıf yapılıyorsa bu ibarenin de faturaya yazılması gerekir. Teslim şekli akreditif mektubundakiyle aynı olmalıdır. Döviz tutarı akreditif mektubundaki belirtilen tutar ile aynı olmalıdır. Şayet meblağ akreditif mektubunda takriben, yaklaşık şeklindeki bir ibare ile belirlenmişse o takdirde %10'luk bir fazlalık veya eksikliğe müsaade edilebilir. Ancak meblağ kesinlikle bu sınırları aşmamalıdır. Malların miktarı akreditif mektubunda belirtilen ile aynı olmalıdır. Mutlaka imzalanmalıdır. İstenilen sayıda fatura ibraz edilmelidir. Eklemeler, silintiler mutlaka imzalanmalıdır. Faturanın tarihi ve numarası mutlaka yazılmalıdır. Faturanın içeriğinde tutarsızlık bulunmamalıdır. Akreditif mektubunda isteniyorsa mutlaka akreditif numarası yazılmalıdır. Akreditif şartlarında istenen diğer bütün bilgiler mutlaka kaydedilmelidir. Ayrıca akreditif metninde malın tanımıyla alakalı kısımda sözleşmeye veya proforma faturaya atıfta bulunmak suretiyle yazılmış bir ibare varsa, bunun da mutlaka fatura üzerine yazılması gerekir. Ticari faturaların satılan malın gönderileceği ülke konsolosluğuna onaylatılması söz konusu olduğunda bu onaylanan faturaya konsolosluk faturası denir.
Konsolosluk faturaları, ithalatçı ülke mevzuatına göre fiyat kontrolü ve gümrük formalitelerinin yerine getirilmesi için ihracatçıdan talep edilen belgelerdendir. Bu faturalar, uygulamada daha çok Güney Amerika ülkelerine yapılan ihracatlarda istenen bir belge olarak karşımıza çıkar. Dış ticaret işlemlerindeki bazı aşamalarda menşe şehadetnamesi yanında faturanın da malın menşei olan ülkenin tespit edilmesi amacıyla onaylatılması gerekebilir. Bu tür faturalar genellikle bazı ithalatçı ülke gümrükleri tarafından istenir. Konsolosluk faturaları ihracat işlemleri esnasında diğer belgeler hazırlanırken ithalatçı ülkenin konsolosluğuyla temasa geçilerek ilgili ticari faturanın onaylatılması şeklindeki işleri kazandığı gibi çoğu zaman boş formlar halinde alınıp doldurularak tasdik yoluna gidilmesi şeklinde de karşımıza çıkar. Satış sözleşmesinde navlun ücretinin ihracatçı tarafından ödenmesi şartı yer alıyor ise, konşimentoya navlun ödenmiştir ibaresini eklemek gerekir. İşlemlerin aksamadan yürüyebilmesi için bu hususa dikkat etmek şarttır. Aksi takdirde bankalar aracılığıyla yürütülecek ödeme işlemlerinde banka işlemi yürütmek isteyebilir. Fakat bu ibareyi taşımayan konşimentoya navlunun ödendiğini gösteren bir navlun faturasını eklemekle bu engel aşılabilir. Dış ticaret işlemlerinde bu tür bir ek faturaya genellikle navlun faturası adı verilir. İhracata konu olan malların alıcının ülkesine sevki gerçekleştirilirken taşıma sırasında karşılaşılabilecek risklere karşı sigortalanması gerekir. Satış sözleşmesinde belirlenen teslim şekline göre ihracatçı veya ithalatçının ya da belli bölümler halinde her ikisinin birden üstlenebileceği bu sigorta işlemleri sırasında da bazı belgeler düzenlenir ve bunların bankalara ibrazı gerekir. Sigorta belgeleri sigortayı yapan şirket, simsar, acente veya sigorta komisyoncusu tarafından düzenlenip sigortayı yaptıran kişiye verilen belgelerdir. İhracat işlemine gerçek anlamda konu olan ve bu işlemlerde kabul gören başlıca belge ise sigorta poliçesidir. Çünkü ihraç mallarının gerçek anlamda sigortalanmış olduğunu gösteren belge poliçedir. Sigorta poliçesini elinde bulunduran kişi, söz konusu sigorta işlemine konu olan ihraç malının uğrayabileceği herhangi bir zararı sigorta şirketinden tazmin etmek isteyebilir. Bu ifadeden de anlaşılacağı üzere sigorta poliçesi ada, emre ve hamiline düzenlenebilen bir tür kıymetli evrak niteliğinde hüküm görür. Gerektiği zaman ciro ile devir yoluna gidilebilir. İhracata ilişkin sigorta poliçesinde ileride ortaya çıkabilecek anlaşmazlıkları önlemek için şu bilgilerin bulunması gerekir. Sigortacının, sigorta ettiren ve varsa söz konusu sigortadan yararlanacak kişilerin ad, soyadı ve adresleri.
Sigortanın hangi risklere karşı geçerli olacağı, sigortanın başlangıç ve bitiş tarihi, sigorta bedeli, prim tutarı, ödeme tarihi ve yeri. Sigorta poliçesinin düzenlendiği tarih, sigorta konusu, ihraç malının taşınacağı vasıta ve yol, taşıma şirketinin ünvanı, ihraç malının özellikleri, taşıma şirketiyle sevkiyat için belirlenen süre, ihraç malının taşımacıya nerede ve ne zaman teslim edileceği ve sigortacının ve sigorta ettirenin imzaları bulunmalıdır. Bu programda Açıköğretim Sistemi İthalat ve İhracat İşlemleri ders kitabının 5. ünitesi Dış Ticarette Kullanılan Belgeler konusu bağlamında ticari belgeler ve sigorta belgeleri başlığına değindim. Bir başka programda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.